İyi günler efendim. Bugün 15 Ekim Salı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle sık videolar paylaşıyorum ama güncel gelişmeler uluslararası politika alanında çok fazla. Daha önce paylaşamadığım, çok yakın dönemdeki, birkaç gün önceki bazı gelişmeleri de sizlere aktarmak istiyorum bugün. Bunlardan birisi de Trump'a yönelik 3. suikast girişimi. Gerçi buna suikast girişimi demediler. Trump gitti, biliyorsunuz artık Amerika'daki seçimler 3 haftadan daha az bir süre kaldı ve Amerikan seçimlerinde de gelenek olarak son bir ayda böyle skandallar arka arkaya patlar. İşte Trump Güney Kaliforniya'da yine böyle bir seçim mitingi sırasında hiç hissetmedi tabii mitinge katılanlar ama böyle durumlarda mitingin etrafında 3 halka halinde bir güvenlik çemberi oluşturuluyor. En dıştaki güvenlik çemberini geçen birisi ikinci güvenlik çemberinde arabasında silah olduğu, silahın dolu olduğu ve yine arabada işte cephaneliklerin bulunduğu, mermilerin bulunduğu anlaşıldı. Adamı aldılar, götürdüler. Tam en içteki çember de gizli servisin oluşturduğu bir çember. Daha oraya gelmeden böyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi çok kısa bir sürede böyle arka arkaya Trump'a yönelik suikast girişimleri çok dikkat çekici. Bunun suikast girişimi olduğu söylenmese bile sonuçta mitinge doğru yol alan dolu bir silahla arabanın içinde böyle bir kişinin yakalanmış olması çok kayda değer bir durum. Bunun da bir şekilde gündeme getirilmesi gerekiyordu efendim. Bugün üzerinde duracağım ikinci bir konu da var. O da Birleşik Krallık'ta biliyorsunuz İşçi Partisi iktidara geldi. Epeyce de bir zaman geçti. Başbakan Avrupa Birliği ile ilişkileri resetlemekten, yeni bir düzene kavuşturmaktan, yeni bir dengeye kavuşturmaktan söz etti. Muhafazakar Parti döneminde çok çalkantılıydı, çok sıkıntılıydı. Muhafazakar Parti iktidarı üzerinden aslında İngiltere'yi cezalandırmıştı Avrupa Birliği. O yüzden seçimleri kazanır kazanmaz Avrupa Birliği'nin başkenti sayılan Brüksel'de bazı temaslarda bulunmuştu Keir Starmer. Bu defa David Lammy'i Lüksemburg'da görüyoruz. David Lammy İşçi Partili iktidarın Dışişleri Bakanı ve Avrupa Birliği ile Birleşik Krallık arasındaki güvenlik alanındaki işbirliğini görüşmek üzere orada. Tabii işin bir ticaret ve işbirliği boyutu var. Bir de güvenlik işbirliği boyutu var. David Lammy Lüksemburg'a giderken Josep Borrell'in davetlisi olarak, ki Josep Borrell Avrupa Birliği'nin Dışişleri Bakanı demek. Oraya giderken hem Başbakanın açtığı yoldan ilerliyor hem de yani ilişkileri yeniden bir düzene kavuşturma, ayarlama anlamında, hem de artık bu Avrupa'nın güvenliği konusunda Birleşik Krallığın, İngiltere'nin oynayacağı rolü muhataplar nezdinde dile getirmek istiyor. O yüzden tam yola çıkarken dedi ki Avrupa'nın güvenliğiyle Birleşik Krallığın güvenliği bölünemez dedi. Bunun anlamı şu, yani İngiltere'siz Avrupa Birliği'nin güvenliği, Avrupa Birliği olmadan da, Avrupa olmadan da İngiltere'nin güvenliğinden söz edemeyiz. Yani bunların bir bütün olduğunu adam akıllı vurgulamış oldu. Tabii Brexit'ten sonra ilişkiler ağır darbeler yedi, biraz önce söylediğim gibi. Yeni dönemde Birleşik Krallık bu ilişkileri geliştirmek istiyor. Güvenlik de çok önemli bir alan, savunma çok önemli bir alan. Özellikle Ukrayna'daki savaştan sonra Rusların bütün Avrupa için tehdit haline gelmesi ve Birleşik Krallığın da bu Rus tehdidi karşısında ona karşı koymak için hem Ukrayna'yı desteklemek hem Avrupa'nın güvenlik mimarisini sağlıklı bir şekilde kurmak, işletmek ve tehlikelere karşı korumak için tabii İngiltere vazgeçilmez önemde. Bu durumda yani bir yandan ticari alan düzenlenirken tabii bu hiçbir surette İngiltere'nin, Birleşik Krallığın tekrar Avrupa Birliği'ne girmesi anlamına gelmiyor. Hele hele Gümrük Birliği'ne bile üye olmak istemiyor. Bu konuda küresel düzeyde kendi çıkarlarına göre kendi sistemini kurup işletmek istiyor İngiltere. Ama bunları yaparken de Avrupa ile bozulan ilişkilerini tamir etmek istiyor. Bütün bu süreç aslında onu işaret ediyor. İşte tam da bu anlamda David Lammy'nin ziyareti Keir Starmer'dan sonra bu ilişkilerin, Avrupa ile ilişkilerin rayına oturtulması bakımından büyük
İngiltere-Avrupa ilişkilerinden sonra şimdi Avustralya'ya uzanalım. Neden Avustralya? Çünkü Kral 3. Charles Avustralya'ya bir ziyaret gerçekleştiriyor. Bu 2011 yılından beri ilk kez bu düzeydeki ziyaret. Ziyaretin önemi şu. Şimdi birincisi, hatırlayalım, videolarımı izleyenler bilirler ama biraz netleştirelim veya bu alana yakın ilgi duyanlar. Avustralya bağımsız bir devlet olmasına rağmen 1901 yılından beri hala devlet başkanı Birleşik Krallığın kralı. Yani Kral 3. Charles aynı zamanda Avustralya'nın devlet başkanı. Ama bu sembolik, kağıt üstünde olan bir şey. Avustralya'nın kendi genel valisi var. Bir bakıma kral vekili gibi. Bütün işlemler onlar tarafından, daha doğrusu genel valiler, bu Yeni Zelanda için de geçerli. Genel valinin yürüttüğü işler, sembolik yetkiler bile öyle. Kral 3. Charles'ın hiçbir rolü yok günlük işleyişte. Ama kağıt üstünde devlet başkanı olmaya da devam ediyor. Şimdi bu ziyaret niye önemli? Kral 3. Charles'ın annesinden sonra, Kraliçe Elizabeth'ten sonra böyle bir kraliyetten uzaklaşma bu ülkelerde dikkat çekiyor. Nitekim bu ziyaret sırasında Avustralya'nın hiçbir eyaletinin başbakanı karşılamada olmayacak. Evet, devlet karşılıyor, kendi devlet başkanı. Düşünün, bu eyalet başbakanları mesela bir tek Yeni Güney Galler, New South Wales eyaleti ki onun başkenti Sydney'dir biliyorsunuz. Bir tek o başka bir vesileyle kralla görüşeceğini söyledi. Ama normalde tamamı gider kralı karşılarlardı. Kendi devlet başkanlarını karşılarlardı. Bu defa olmayacak. Bu Avustralya içinde işte yeniden biz bu İngiltere'deki monarşiye bu bağımız sürecek mi, sürmeyecek mi? Genel vali yerine bir cumhurbaşkanımız olsun mu? Yani cumhuriyete mi geçsek tartışmalarını alevlendirilmiş durumda. Alevlendirmesinin böyle çok hafife de alınmaması lazım. Geçmişte ben görev yaptığım dönemde de hatırlıyorum. Böyle bir referandum yapılmıştı. Ama monarşi taraftarları o zaman kazanmıştı. Yani referandum sonucunda ayrılmamışlardı. Şimdi yeniden tartışmalar var. Onun için eyalet başbakanlarının hiçbirisinin gidip Kral 3. Charles'ı karşılamayacak olmaları Avustralya'da ve belki başka yerlerde de yeni bir kopma sürecini, yani ham iplikle bağlı ama bu ilişki, bu bağın da böyle kopacağı işaretlerini veriyor diyebiliriz efendim. Bugünlük de burada duruyorum. Bir dahaki videoda başka konu veya konularla görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.